Günlerde Almanya'da farklı bir test uçuşu yapıldı. Bir Airbus A üç yüz yirmi yolcu uçağının burnuna Eurofighter'ın o radarının üzerine gelen radom kısmı yerleştirildi. Bu uçak Alman Havacılık ve Uzay Merkezi D L R'a aitti. Bu uçakta ilk uçuşunu yaptı. Önümüzdeki günlerde Eurofighter için yeni geliştirilen aesa radarı buna yerleştirilecek, yapılacak. İzleyicilerimiz de tabii ben bu haberi tolga özbek nokta com sitesine paylaştıktan sonra neden Türkiye'nin bu tür radar sistemlerini test edeceği bir uçak yok, niye yolcu uçağı kullanılıyor gibi sorular gelmeye başladı. Şimdi önce biraz uçağı anlatayım size. Bu uçak Almanya'da hem sivil hem askeri anlamda test amaçlı kullanılıyor. Deneysel kategoride zaten Airbus'ta Almanya'nın ortak olduğu bir Avrupa konsorsiyumu. Bu uçağa yeni geliştirilen bu aesa radarının M K bir modeli yerleştirildi. Bunlarla ilgili öncü çalışmalar sıfır versiyonu, ihracat versiyonu olarak yapılmıştı. Hatta bu uçağa Kuveyt ve Katar'da sipariş vermişti. Şimdi M K bir olarak adlandırılan aesa radarının ikinci versiyonu geliyor. Arkasından da İngiltere ile İtalya'nın tercih ettiği M K iki serisi gelecek. aesa radar teknolojileri açısından oldukça farklı ve gelişmiş bir sistem. Geniş bir açı içerisinde birden fazla hedefin aynı anda takip edilmesini sağlıyor. Hava hava, hava yer hedefleri, hava deniz hedefleri burada pilotun önüne çok daha net bir şekilde bilgisi geliyor. Biliyorsunuz bir taraftan da ASELSAN aesa radar murad projesiyle ilgili çalışmalar gerçekleştiriyor. Eurofighter'daki bu atılacak adımla birlikte uçağın kabiliyetleri arttırılıyor. Burada bir Eurofighter yerine yolcu uçağının test açısından seçilmesinin bir önemi var. Birincisi, savaş uçaklarının havada kalış süreleri yolcu uçaklarına göre çok daha kısa. Bunu bir yolcu uçağına koyduğunuz zaman örneğin bir Airbus A üç yüz yirmi beş buçuk altı saat rahatlıkla havada kalabiliyor ve aynı zamanda bu uçağın kabinine de çeşitli test ekipmanları, test konsolları yerleştiriliyor ve uçuş test mühendisleri de bu radardan gelen verileri uçak içerisinde değerlendiriliyor. Yani bir sorti uçuşta normalde bir Eurofighter'ın belki iki üç sortide yapacağını siz bir sorti uçuş içerisinde gerçekleştiriyorsunuz ve testler daha hızlı tamamlanıyor. Bu arada aesa M K bir radarının önce bir Eurofighter'da da uçtuğu bilgisini size parantez içerisinde vermek isterim. Bu yapıldıktan sonra dediğim gibi Aselsan'ın murad radarı merakla takip edilen bir sistemden bir tanesi. İlk olarak murad radarı aesa özelliklerine sahip ve F on altıda test uçuşları başladı. İkinci planlanan hava aracı hizmete girme anlamında Akıncı ve Kızıl Elma olacak. Bunlar Baykar'ın geliştirdiği İHA sistemleri. Burada da Akıncı'da bir test uçağı olarak kullanılması planlanıyor. Akıncı çok uzun süre havada kalabilen bir İHA. Buradan alınacak teknik özellikler, özellikle radarın İHA versiyonu açısından Türkiye'nin çok testi tamamlamasını sağlayacak. Sonrasında bu radar Kızıl Elma'ya takılacak ve Türkiye'de İHA açısından yeni bir sayfa açılacak. Yani gözüken o ki buradaki testlerin önemli bir kısmı yolcu uçağı yerine bir İHA'da yapılması söz konusu.
Bir yolcu uçağının bu modifikasyon gerçekleştirildiğinde deneysel aşamaya geçiyor. Bunun için de tabii ki deneysel de olsa üreticiyle irtibatta olmak, çünkü sonuç olarak bir uçağın bütünlüğü var, bu uçağın yedek parçaları var. Bunlarla ilgili izinlerin alınması gerekiyor. Ben eminim ki bu şartlar içerisinde Türkiye'nin bir aesa radar üretmesine pek de sıcak bakılmayacağını açıkçası düşünüyorum.